Ve şeytan tam bu noktada gelir ve şöyle der. Oğlum sen bu günahı zaten devamlı işliyorsun. Ve peşinden de namaz kılmaya da devam ediyorsun. Utanmıyor musun? Sen ikiyüzlü değil misin? O günahı ne kadar işlersen işle, hemen peşinden tövbe yapmaya devam et. Ve sakın Allah'ından ümidini kesme. Allah'ımız şöyle buyurdu. El yevme, bugün yeisellezine keferu, kafirler yeise kapılmışlardır. Yeis kelimesi nedir kardeşler? Ümitsizlik, umudunu kaybetme, artık ümidini kesme. Bu artık böyle olmayacak. Bitti artık bu iş. Bir daha geri dönüşü yok. Bu fenerden adam olmaz. Bitti artık bu. Bu yeis bu. Anladınız mı kardeşler? Allah'ımız kimin, kimin hakkında söylüyor bunu? Kafirler. Kafirler bugün artık sizden ümidini kestiler. Yeis, şeytanın bize karşı en çok kullandığı silah nedir kardeşler? Kendi düştüğü tuzağı bütün insanlara karşı kullanmaya devam ediyor. Ve kıyamete kadar da ilk kullanacağı silah ve en çok kullanacağı silah budur. Bize en çok buradan gelecek. Nedir o? Yeis, ümitsizlik. Bittin sen. Bu günahı da işledin ya, bittin sen. Artık bir daha Allah'a gitme. Bundan sonra Allah seni asla affetmez. İşin bitti senin. Bir de sağ taraftan gelmesi var şeytanın. Yine yeisle bizi aldatıp sağ taraftan geliyor. O nasıl oluyor? Israrlı bir şekilde bir günahı işlemeye devam ediyorsun. O artık sende alışkanlık haline gelmiş. Herkesin böyle sırlı, kirli günahları vardır. Israrlı bir şekilde işlerler ve bundan kurtulmak için mücadele ederler ama bazen yine düşerler. Ve şeytan tam bu noktada gelir ve şöyle der. Oğlum sen bu günahı zaten devamlı işliyorsun. Ve peşinden de namaz kılmaya da devam ediyorsun. Utanmıyor musun? Hangi yüzle hem bu günahı işlemeye devam edip de hem her vakit Allah'ın huzuruna çıkıyorsun? Sen ikiyüzlü değil misin? Bak bak geldiği nokta neresi? Güya sözüm ona Allah'a saygı duymamızı istiyor. Günah işlemeye devam ediyoruz ya, o günahı terk edemiyoruz ya. Madem bu günahı terk edemiyorsun, battı balık yan gider, bütün ibadetleri terk et. kırk beşe elliye geldiğin zaman sıfırlarsın. Bir hacca gidersin, namaza başlarsın, Allah'a dönersin, sohbete başlarsın diyerek bizi kandırmaya çalışıyor. Sanki elimizde bir anlaşma kağıdı varmış gibi Allah'la. Aranızda bazılarının anlaşma kağıdı var mı kardeşler? ellide senin canını alacağım diye. Böyle bir kağıt geldi mi aranızda kimseye? Mümkün değil. Gaybı sadece Allah bilir ve buna kimseyi ortak etmez. Bazen dilediği, sevdiği kullarına bildirir. Peygamberler gibi, alimler gibi ama kimseyi ortak etmez. Hiç kimse şunu diyemez. Gaybı Allah bilir ama ben de bilirim. Bunu derse bir adam müşrik olur. Allah'a şirk koşmuş, ortak koşmuş olur. Şeytanın bize yaklaştığı nokta ne kardeşler? Sen bu günahı zaten devamlı işliyorsun. Bir daha tövbe etmene gerek yok. Boşu boşuna tövbe etme. Bu günahı ısrarla işlemeye devam et ama diline tövbeye alıştırma. Bu seni iki yüzlü yapar. Hayır, hayır, hayır. Bu seni aciz kul yapar. Allah'ın karşısında acziyetini bilen kul yapar. O günahı ne kadar işlersen işle, hemen peşinden tövbe yapmaya devam et. Ve sakın Allah'ından ümidini kesme. Sakın. Bazı kötü alışkanlıkların var ve bunu terk edemiyorsun, bırakamıyorsun. Bu kötü alışkanlıklarını, alışkanlıklarını bırakamadığın, terk edemen için Allah'ı terk etme. Allah'ı bırakma. Çünkü bil ki Allah Teala'nın öyle bir kudreti gücü var ki kötü alışkanlığın, kötü günahın ne olursa olsun sıfırlama kudretine sahip. Bir anda ol der ve olur. Hazreti Ömer'i düşünün. Allah ondan razı olsun.
İkinci halifemiz puta tapmıştır. Putlara, puta değil düzeltiyorum. Putlara tapmıştır. üç yüz altmış tane Mekke'nin, Kabe'nin üç yüz altmış putuna tapmıştır. Senin işlediğin o alışkanlığın, o günahın halifemiz Ömer'in günahından daha mı yüksek? Daha mı büyük? Halifemiz Ömer şehadet getirdi, İslam'a döndü ve geri dönmedi. Ve Allah onu affetti. Muhammed Aleyhisselam'ın en sadık ikinci dostu oldu. Kıyamete kadar bütün müminler ondan bahsedecek. Övgüyle, senayla, duayla ondan bahsedecekler. Bu kadar büyük günahlar işlemiş bir adam bile Allah'ın kapısına gidiyor ve affolunuyor. Sen neye ümitsizliğe, yeise kapılıyorsun da şeytanın tuzağına düşüyorsun, aletine düşüyorsun? Fare kapanı gibi kapanı kurmuş ve sen de içine atlıyorsun bir sucuğu görüp de. Niye? Bir gün dükkanda satış halindeyim, mağazada. Bir anneyle çocuğu geldi. Çocuk iki buçuk üç yaşlarında bir kız çocuğu. Annesinden bir şeyler istiyor. Annesi de diyor ki olmaz kızım, olmaz kızım. Annesi öfkelendi. En sonunda kızın kaba etine çok sert bir şekilde vurdu ama benim de işim gitti. Sert bir şekilde vurunca kız başladı ağlamaya, inlemeye ama yüksek bir sesle ağlıyor. Annesi şöyle dedi vurduktan sonra. Git buradan, artık seni istemiyorum, seni sevmeyeceğim artık dedi kızına. Kız ağlıyor, yaşlar sicim gibi akıyor gözlerinden. Annesi onu itiyor, kız çocuğu da annesine doğru koşmaya devam ediyor. Anne, anne, sev beni anne diyor, bırakma beni anne diyor. Kız hatalı olduğunu biliyor. Annesi ona darbe vurdu, şiddetli bir darbe vurdu, ben gördüm. Bu darbeye rağmen kız çocuğu kime gidiyor yine? Annesine gidiyor. İşte Müslümanın Allah'a gidişi böyle olacak. Sana Allah Teala bu dünya hayatında, bu kısa sınavlar hayatında, imtihan hayatında nasıl darbeler vurursa vursun senin gideceğin tek zat var. Yine ona gideceksin. Aynı o çocuğun sadakatini, o çocuğun o küçük yavruna annesine gösterdiği sadakati sen Rabbine göstereceksin ve şunu unutmayacaksın. Bileceksin ki Allah'ın kullarına karşı olan merhameti Muhammed Aleyhisselam'ın hadisidir. Annenin evladına merhametinden daha fazladır. Hangisi daha merhametlidir? Bugün sokağa çıkın, hangi anneye derseniz deyin, oğlunun canının alınması mevzu bahis, iki tane böbreği verilmesi lazım. Verir misin, vermez misin? Bin tane anneye sorun, bin tane. dokuz yüz doksan dokuzu der ki düşünmem, hemen veririm. İşte yakın bir zamanda ölürsün falan, buna bakmaz anne. Annede böyle merhamet vardır. Baba böyle değildir. Ölsün gitsin ya der. Babalar daha bir katıdır yani. Böbrekleri verirsem ben bu aileye nasıl bakacağım falan diye materyalist bir kafayla bakarlar. Anne böyle bakmaz. Anne iki adım sonrasına bakmaz. Baba planlıdır. Geleceği düşünür. Anne geleceği düşünmez. O anı kurtarmaya çalışır. Canını o anda verir. Hiç bakmaz. Bu anne merhametidir. Ama Muhammed Aleyhisselam ne buyuruyor? Allah'ın kuluna olan merhameti annenin merhametinden çok daha fazladır. İşte şeytanın yeis tuzağına asla düşmeyeceksin. Alışkanlık edindiğin o günahın, o kirli işin ne olursa olsun bunu sen biliyorsun. Biz bilmiyoruz. Bunu sen biliyorsun. Devamlı ısrarla her yaptıktan sonra tövbe etmeye devam edeceksin. Asla sen ikiyüzlü değilsin. Sen aciz olduğunu Allah'a itiraf eden bir adamsın. İkiyüzlü değilsin. Çünkü biliyorsun ki seni Allah'tan başka affedecek kimse yok. Dolayısıyla varsa böyle bir alışkanlığın Allah senden bunu kurtarsın. Bu alışkanlıklarımızı Allah bizden çekip alsın, silsin. Amin. Ama tövbe etme alışkanlığımızı da silmesin. Israrla, ısrarla her yaptığımız günahtan sonra hemen peşinde şeytanı kudurtun, patlatın şeytanı ve tövbenizi yapın kardeşler.